Soru 1. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki mavi renkli ikaz ışığı, aşağıdakilerden hangisi devredeyken yanar? A. Kısa hüzmeli farlar. B. Arka sis lambası. C. Uzun hüzmeli farlar. D. Sol sinyal lambaları. Doğru cevap C. Soru 2. Hangi özelliğe sahip olmayan sürücünün sabırsız, öfkeli, yorgun, stresli ve iletişim becerileri eksik bir kişi olma ihtimali daha fazladır? A. Bencil. B. Aşırı tepki gösteren. C. Hoşgörülü. D. Görgüsüzce davranan. Doğru cevap C. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi çıkığı olan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Çıkan eklemin bulunduğu şekilde tespit edilmesi. B. Çıkık olan bölgede sadece ısı kontrolü yapılması. C. Çıkan eklemin yerine oturtulması. D. Ağızdan ağrı kesiciler vererek ağrısının azaltılması. Doğru cevap A. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi, yüksek ateş nedeniyle oluşan havalede yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Şekerli içecekler verilmesi. B. Sıcak uygulama yapılması. C. Karna baskı uygulanması. D. Oda sıcaklığında bir küvete sokulması. Doğru cevap D. Soru 5. Kırık, çıkık, burkulma gibi kemik ve eklemi ilgilendiren olaylarda ilk yardımcının temel hedefi ne olmalıdır? A. Kazazedenin oturması ya da sağa sola kımıldamasına izin vermek. B. Sorunlu bölgeyi hareketsiz duruma getirerek kazazedenin durumunun kötüleşmesini önlemek. C. Kol ya da bacakta bozulmuş şekli düzeltmeye çalışmak. D. Kırık bölgenin hareket ettirilmesini sağlamak. Doğru cevap B. Soru 6. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? A. Yan yatış pozisyonuna getirilmesi. B. Burun kanatlarının 5 dakika süre ile sıkılması. C. Başının geriye doğru itilmesi. D. Sırt üstü yatırılması.
Doğru cevap B. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi öfke yönetiminin amaçlarındandır? A. İnsanlar ya da olaylar karşısında gösterilen içsel ve dışsal tepkilerde kontrolsüz davranılmasını sağlamak. B. Öfkeyi bastırmak ya da yok etmek. C. Kızgınlığa yol açan olayları değiştirmek. D. Kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri azaltmak. Doğru cevap D. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi, motorlu taşıt sürücü belgesi alacaklarda aranan şartlardan biri değildir? A. Sağlık şartı. B. Eğitim ve sınav şartı. C. Öğrenim şartı. D. Motorlu araç sahibi olma şartı. Doğru cevap D. Soru 9. Aracın elektrik sisteminde sigortalardan biri yanmış ise yerine takılacak sigortanın ampir değeri ne olmalıdır? A. Daha küçük. B. Daha büyük. C. Aynı. D. Önemli değildir. Doğru cevap C. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi, sürücünün hızını ayarlamak zorunda olduğu şartlardan biri değildir? A. Görüş, yol, hava ve trafik durumu. B. Aracın yük ve teknik özelliği. C. Aracın cinsine uygun hız sınırlamaları. D. Aracın muayene tarihi. Doğru cevap D. Soru 11. Aşağıdaki araçların hangisinde yangın söndürme cihazının bulundurulması zorunludur? A. Motosiklet. B. Lastik tekerlekli traktör. C. Bisiklet. D. Tehlikeli madde taşıyan araç. Doğru cevap D. Soru 12. Çarpışma durumunda otomatik olarak şişerek sürücü ve yolcuların ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik sisteminin adı nedir? A. Hafızalı koltuk. B. Otomatik hız kontrol. C. ABS fren. D. Hava yastığı, airbag.
Doğru cevap D. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi, aracın sağa veya sola dönüşünde etraftaki diğer araçları ikaz etmek amacıyla kullanılır? A. Geri vites lambaları. B. Park lambaları. C. Sinyal lambaları. D. Sis lambaları. Doğru cevap C. Soru 14. Aşağıdakilerin hangisinde kanama olduğunda, kasık kıvrımının iç kısmına basınç uygulanır? A. Bacak. B. Göğüs. C. Kol. D. Boyun. Doğru cevap A. Soru 15. Karayolunun sağ ve soluna konan şekildeki trafik işaretleri sürücülere aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Tali yola. B. Kavşağa. C. Köprüye. D. Demiryoluna. Doğru cevap C. Soru 16. Motor çalışırken marş yapılırsa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Motor daha hızlı döner. B. Motor daha yavaş döner. C. Marş dişlisi zarar görür. D. Motor daha iyi yağlama yapar. Doğru cevap C. Soru 17. Geri manevrasını çevre şartları nedeniyle emniyetle yapamayan otobüs sürücüsü ne yapmalıdır? A. Geri manevradan vazgeçmeli. B. Akan trafiği durdurmalı. C. Bir gözcü bulundurmalı. D. Aşağıya inip bir süre beklemeli. Doğru cevap C. Soru 18. Soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazedenin öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor olduğunu gözlemlediniz. Bu durumda hangi tür tıkanma olduğunu düşünürsünüz? A. Kısmi tıkanma. B. Tam tıkanma. C. Damar tıkanması. D. Solunum durması.
Doğru cevap A. Soru 19. Şekildeki gibi kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? A. 3-1 ila 2, B. 2 ila 1-3, C. 2 ila 3-1, D. 3-2 ila 1. Doğru cevap A. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur? A. Bayılma. B. Koma. C. Üşüme. D. Terleme. Doğru cevap B. Soru 21. Aşağıdaki durumların hangisinde egzoz gazı daha fazla zarar verir? A. Öndeki araç sürekli yakından takip edildiğinde. B. Trafik ortamında kaldırımda beklenildiğinde. C. Tünelde camları kapalı olarak araç kullanıldığında. D. Kapalı garaj içinde uzun süre çalıştırılan aracın egzoz gazına maruz kalındığında. Doğru cevap D. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi araç sahiplik belgesidir? A. Araç tescil belgesi. B. Sürücü belgesi. C. Araç imalat belgesi. D. Servis bakım belgesi. Doğru cevap A. Soru 23. Dıştan veya içten etki eden kuvvetlerle kemik dokusunda oluşan ayrılmaya veya bu sebeplerle kemiğin anatomik bütünlüğünün ve devamlılığının bozulmasına denir. Bu ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Çıkık. B. Kırık. C. Donma. D. Burkulma. Doğru cevap B. Soru 24. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörü sahibi olmayan sürücülerin özelliklerindendir? A. Sabırlı olmak. B. Başarılı iletişim kurmak. C. Öfkeli olmak. D. Bencillikten uzak durmak.
Doğru cevap C. Soru 25. Aşağıdakilerden hangisi kesik şeklindeki yaralanmalarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yarayı tentürdiyotlu pamukla sarıp sıcak tutmak. B. Yara üzerine alkol döküp açık bırakmak. C. Yara kenarlarını birbirine yaklaştırdıktan sonra sarmak. D. Kesilen bölgenin kalp seviyesinin altında kalmasını sağlamak. Doğru cevap C. Soru 26. Aşağıdakilerden hangisi motorun hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapar? A. Amortisör. B. Diferansiyel. C. Rot. D. Helezon yay. Doğru cevap B. Soru 27. Aşağıdakilerden hangisi benzinli motorlarda yakıt sisteminin görevidir? A. Yayların salınımını kontrol altına almak. B. Aracın elektrik ihtiyacını karşılamak. C. Silindire benzin hava karışımı göndermek. D. Silindirdeki benzin hava karışımını ateşlemek. Doğru cevap C. Soru 28. Kazazedeye sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak, "İyi misiniz?" diye sorularak değerlendirmesi yapılır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? A. Solunum. B. Dolaşım. C. Bilinç durumu. D. Hava yolu açıklığı. Doğru cevap C. Soru 29. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki motor tiplerinden hangisine aittir? A. Dizel. B. Elektrikli. C. Benzinli. D. Buharlı. Doğru cevap A. Soru 30. Ters yönden gelen bir sürücüye, bu sokak tek yönlü, herhalde siz girişteki levhayı görmediniz, lütfen daha dikkatli olun, diyen bir sürücü, trafikteki temel değerlerden hangisine uygun davranmıştır? A. Aşırı tepki göstermeye. B. Kaba ve saldırgan davranmaya. C. İnatlaşmaya. D. Trafik kültüründe birbirini uyarmaya.
Doğru cevap D. Soru 31. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında, gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa, arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Motor devir göstergesinde. B. Soğutma fanında. C. Marş motorunda. D. Akü şarj ikaz ışığının ampulünde. Doğru cevap D. Soru 32. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda otomobiller için azami hız saatte kaç kilometredir? A. 110, B. 100, C. 130, D. 90. Doğru cevap A. Soru 33. Aracın gösterge panelinde, şekilde görülen akü şarj ikaz ışığı yandığı halde araç sürülmeye devam edilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Akünün boşalması. B. Yağın azalması. C. Fren hidroliğinin bitmesi. D. Marş motorunun arızalanması. Doğru cevap A. Soru 34. Trafik polisinin verdiği işarete göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yol kolların gösterdiği yöndeki trafiğe açıktır. B. Yol bütün yönlerdeki trafiğe açıktır. C. Yol bütün yönlerdeki trafiğe kapalıdır. D. Yol görevlinin ön ve arka tarafındaki trafiğe açıktır. Doğru cevap A. Soru 35. Araçlardaki egzoz susturucusu için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Yaz aylarında kullanılması motora zarar verir. B. Kış aylarında yakıttan tasarruf sağlar. C. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. D. Motor hararet yaptığında çıkarılması uygundur. Doğru cevap C. Soru 36. İlk değerlendirilmesi yapılan kazazedenin bilincinin kapalı olduğu ve solunumunun olmadığı belirlendiyse bu kazazedeye aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? A. Vücudu ıslak havlu ya da çarşafla sarılmalıdır. B. Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. C. Yarı yüzü koyun yan pozisyon verilmelidir. D. Bir elin topuğu ile sırtına 5 kez süpürür tarzda vurulmalıdır.
Doğru cevap B. Soru 37. Şok pozisyonunda, kazazedenin bacakları kaç cm kadar yukarı kaldırılır? A. 40, B. 30, C. 50, D. 60. Doğru cevap B. Soru 38. Kırıkların ilk yardım sırasında atel ile tespit edilmesinin amacı nedir? A. Kırığın her yöne hareket etmesini sağlamak. B. Kapalı kırıkların açık kırık haline gelmesini sağlamak. C. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek. D. Yeni kırıkların oluşmasını engellemek. Doğru cevap C. Soru 39. Şekildeki iki yönlü yolda, bir numaralı geçilen araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A. Hızını artırması. B. Uzun hüzmeli farlarını art arda yakması. C. Kesik çizgi tarafına yaklaşması. D. Gidiş yönüne göre sağa doğru yaklaşması. Doğru cevap D. Soru 40. Şekildeki aracın sürücüsü, dönel kavşaktan geriye dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? A. 1 numaralı şeridi. B. 2 numaralı şeridi. C. İstediği şeridi. D. 3 numaralı şeridi. Doğru cevap A. Soru 41. Şekle göre hangi numaralı aracın sürücüsü hatalıdır? A. 1, B. 3, C. 2, D. 4. Doğru cevap B. Soru 42. Aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden biri değildir? A. Araçların muayenesini yapmak. B. Duran ve akan trafiği düzenlemek ve yönetmek. C. Araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermek. D. El koyduğu trafik kazalarında trafik kaza tespit tutanağı düzenlemek.
Doğru cevap A. Soru 43. Delici karın yaralanması olan bir kazazedenin bilinci yerinde ise verilecek pozisyon nasıl olmalıdır? A. Yan yatış. B. Bacaklar karna doğru bükülü, sırt üstü yatış. C. Baş yanda, yarı yüzüstü yatış. D. Bacaklar yerden 30 cm yüksekte, sırt üstü yatış. Doğru cevap B. Soru 44. Aracın farlarında arıza giderme veya far değişimi yapıldıktan sonra hangi ayarın yapılması gerekir? A. Rot ayarı. B. Far ayarı. C. Supep ayarı. D. Rölanti ayarı. Doğru cevap B. Soru 45. Araçlarda hangisinin bulunması, olası bir kaza anında ölüm ve yaralanma riskini azaltır? A. Merkezi kilit. B. Hava yastığı. C. Alarm. D. Hız sabitleyici. Doğru cevap B. Soru 46. Benzinli bir motorun ateşleme sistemi şekildeki gibi şematize edilmiştir. Buna göre, şekildeki soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Enjektörler. B. Akü. C. Karbüratör. D. Yakıt pompası. Doğru cevap B. Soru 47. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ve yakıt tasarrufuna etki eden ayarlardandır? A. Far ayarı. B. Rot ayarı. C. Fren ayarı. D. Rölanti ayarı. Doğru cevap D. Soru 48. Araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre, yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların her yılın hangi tarihleri arasında kış lastiği kullanması zorunludur? A. 1 Ekim 1 Şubat. B. 1 Eylül 1 Ocak. C. 1 Kasım 1 Mart. D. 1 Aralık 1 Nisan.
Doğru cevap D. Soru 49. Işıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışık, ikaz mahiyetinde olup yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir? A. Kırmızı ışık. B. Yeşil ışık. C. Sarı ışık. D. Kırmızı oklu ışık. Doğru cevap C. Soru 50. Kanamanın olduğu damar, parmakla kemik arasında sıkıştırılarak kanama durdurulabilir. Bu yöntemin uygulanması aşağıdaki durumların hangisinde sakıncalıdır? A. Bacak bölgesi kanamaları. B. Çökme kırık ile birlikte olan kanamalar. C. Toplar damar kanamaları. D. Koyu renkli ve yayılarak akan kanamalar. Doğru cevap B.